Olmaz. Bak Osman abi olmaz diyorsam olmaz ya.
Kurban Bayramı'na yaklaşık 3 hafta kala illerdeki canlı hayvan pazarlarında kurbanlık satışları başladı. Yoğunluğun yaşandığı pazarda zaman zaman alıcılarla satıcılar arasında sıkı pazarlıklar yapılıyor.
Kurbanlıklarımız ufak baş 5 lirayla 12 arası. Yani erkek koçlar, toklar 8 ile 12 arası. Dişi koyunlarda 3,5 liradan 7 lira arası.
Canlısı 500-550 kilo. Fiyatımız da 72 bin lira. 2 bin lira da pazarlık ikramımız var. 70 bin liraya vereceğiz en son hayvanımızı. Bu iki hayvanımızı getirdik. Aşağıda padokta da hayvanlarımız mevcut.
Öte yandan Kurban Bayramı öncesi kırsal alanlardan büyük şehirlere kurbanlık sevkiyatına başlandı.
Antalya'ya götürüyoruz. 25 tane hayvanımız var.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar iyi, makul, ideal.
Bazı besiciler kurbanlıkları ahırda satışa sunarken kimisi de büyük şehirlerdeki pazarlara sevk ediyor.
Burada işte bu sene 2023 yılı kurbanlıklarımızı satışa başladık. Şu anda 60 malımız var inşallah. Onu da işte satmış bulunmaktayız. Burada müşterilerimize hizmet veriyoruz.